Oh, bütün gün savaşmak çok zor Cuphead. Evet, çok susadım Mugman. İçecek bir şey bulmalıyız. Çok iyi bir fikrim var. Hayır. Lütfen Mugman. Hayır. Mugman. Hayır. Mugman. Beni içemezsin. Nedenmiş o? Çünkü burada ne olduğunu bilmiyoruz. Sıvı beyin olduğundan eminim. Ya da idrar, kan ve başka şeyler. Gerçekten mide bulandırıcı. Midem bulanıyor. Sen içemezsen ben de kendim içerim. Lütfen bunu yapma. Hı? Hay Allah. Tadı aslında kötü değil. Lütfen yapma. Hı? Bitti mi yok? Gördün mü? Kendimi içtim ve bana hiçbir şey olmadı. <laughs> Gördün mü? Tadım da çok güzel. Beni canlandırsana. Hayır, önce aptal olduğunu söyle. Hayır, cesedimi çiğnemen lazım. Tamam, ben aptalım. <laughs> Tamam. Ne yapıyorsun lan? Knockout. Tamam, tadı o kadar da kötü değil. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Eğer daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar çoğu gündür video atamıyorum. Özür dilerim bu yüzden. Video fikri gelmiyor aklıma. Hep aynı şeyleri atmak istemedim ben de. Cuphead bölümü gelecek arkadaşlar bir dahakine. Hadi görüşürüz.